Hı? Hı.
Affedersiniz, siz saray çalışanlarından mısınız?
Ne istiyorsunuz?
Yusuf'u, affedersiniz, Yuzarsif'i tanıyor musunuz?
Ne yapacaksınız onu?
Şu anda sarayda mı acaba?
Olsa ne olacak?
Ben, ben onun arkadaşlarındanım.
Sen mi? Yüzarsif'in arkadaşlarından mı?
Adım Malik. Seheroğlu Malik. Yuzarsif'e Malik'in onu yirmi yıldır aradığını söyleyin lütfen.
Sıkı tut. Hadi, hadi kaldır şunu, yardım et.
Kim olabilir acaba? Yukarı çekin. Hadi çekin.
Hadi.
Hadi.
Sıkı tutun. Hadi.
Hadi biraz daha çekin.
Sıkı tutun.
Hadi.
Çırpınma, hadi. Yuk- yukarı çekin. Biri yardım etsin.
Hadi, hadi. Hadi tamam.
Çekin, çekin.
Evet, çek. Dikkat et.
Ölmüş mü?
Boğulmuş.
Ha, ölmüş mü?
Ha? Bu Amon Tapınağı'nın rüya yorumcusu değil mi?
Bana yine işiniz düşerse emrinize amadeyim.
Şey, ben Padiyamon'la görüşecektim. Efendim, efendim büyük rüya yorumcusu ölmüş. Cesedini sudan çıkardık. Naaşı iskelede duruyor efendim.
Bu denizciyle gidin bakın bakalım dediği doğru mu? Buldukları cesedin rüya yorumcumuza ait olduğunu iddia ediyor. Dediği gibi ise cesedi getirin bana.
Ahmak! Basit bir işi bile beceremiyorsun sen.
Ama efendim, cesedini attığım yer Nil timsahlarıyla doluydu.
Peki bu ceset iskeleye nasıl geldi? Ölümünden tapınağı sorumlu tutarlarsa suçu senin üstüne atacağım. Eğer bir kez daha kararlaştırdığımız gibi davranmaz, işleri bozarsan bizden hiçbir şey alamazsın. Defol!
Ben işimi doğru yaptım. Ne olduğunu bilmiyorum.
Yıkıl karşımdan. Kimse seni burada görmeden kendine saklanacak bir delik bul. Hadi git artık, görecekler seni burada.
Rüya yorumcusu.
Hey, sen şu içki sunan Inarus değil misin?
Sen de Ninefer Kipta olmalısın, yanılıyor muyum?
Arkadaşın Yüzarsif ne yapıyor?
İyidir. Ona bir işin mi düştü?
Onunla çok işim var. Onu görmeyi çok istiyorum.
Neredeydi? Onu nerede bulduğunu söyleyin.
E, şey efendim, onu iskelede bulduk, sudan çıkardık.
Tanrılar ona rahmet etsin. Tapınağın büyük rüya yorumcularındandı. Sanırım Yuzarsif karşısında uğradığı yenilgiye tahammül edemeyip kendini Nil'e attı. Görünüşe göre intihar etti utancından.
Onun gibi büyük bir yorumcu için kralın rüyasını yorumlayamamak ona doğal olarak çok zor gelmiş olmalı. Bu yüzden de intihar etmiş.
Onu saygıyla batıya götürün, mumyalayın ve onu iyi bir yere gömün.
Onu öldürdüklerinden emin misin?
Hiç şüphem yok. Dün Padiamon tarafından tutuklandığını, bugün de cesedini gördüm. Ninefer Kiptah'ı cesede bakıp gülerken gördüm. Onun işi olduğundan adım gibi eminim. Rüya yorumcusu dün Ankmahu onu bağışlasın diye yalvarıp duruyordu.
Bunlar kendi isteklerini elde etmek için birbirlerine bile acımıyorlar.
Ankmahu ve kahinler her türlü cinayeti işlemeye hazırlar.
Bunlar cezalandırılmalı. Bu kadar cinayete ve despotluğa hakları yok.
Ankmahu tapınakta kendi kurallarını uygular. Mısır yönetimi de onun işlerine karışmaz.
Allah yardım ederse zalimce uygulamaların kökünü kazıyacağız.
Ben sizin için endişeleniyorum efendim Yüzarsif. Kendinize dikkat edin.
Eğer ben Allah'a sığınırsam, hepsi bir araya gelse bile bana bir zarar veremez. Bu cinayeti her yerde duyurun ki kahinler bunu örtbas edemesinler. Ninnefer Kiptah'ı da kontrol altında tutmak gerek. O tehlikeli bir adam. Serbest kalırsa daha çok cinayet işleyecektir.
Bir hususu unuttum efendim. Birkaç gün önce Mısırlı olmayan üstü başı dağınık biri sizi soruyordu.
Adını söylemedi mi?
Söyledi. Yanılmıyorsam Malik. Evet evet Malik'ti.
Bu Malik Seheroğlu olmasın?
Evet. Seheroğlu Malik. Doğru söylediniz, ta kendisi.
İyi ama bu mümkün değil.
Tam yirmi yıldır sizi aradığını söyledi efendim Yüzarsif.
Doğru söylüyor. Onu bulun. Nerede olursa olsun onu bulun ve yanıma getirin.
Emredersiniz. Emredersiniz efendim.
Malik Seheroğlu. Malik. Kendisi mi acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.